Ateistler diyor ki, hadi diyelim her şeyi Allah yarattı. Peki Allah'ı kim yarattı? Allah'ı kim yarattı sorusuna verilecek ilk cevap şu sorudur. Peki maddeyi kim yarattı? Bir ateistin sorunuza vereceği cevap şudur. Madde yaratılmadı ki, o ezelde vardı. Yani başlangıç dediğimiz noktada madde vardı. O bu cevabı verdikten sonra tek yapacağınız şey onun cümlesinde özne olan madde kelimesini kaldırmak ve madde yerine Allah lafzını koyarak şöyle demek. Allah yaratılmadı. O ezelde vardı. Yani başlangıç dediğimiz noktada Allah vardı. O sizin bu cevabınıza karşı şöyle diyecek. Nasıl yani? Nasıl yaratılmadı? Her şeyin bir yaratıcısı vardır. Muhakkak bir yaratıcı göstermelisin. Onun bu itirazına karşı şöyle deyin. Ama sen biraz önce madde için yaratılmadı, ezelde vardı, maddenin başlangıcı yoktur gibi sözler söyledin. Yani sana göre maddenin bir yaratıcısı yok ve yaratıcısız var olması mümkün. O halde bu imkanı niçin Allah hakkında kabul etmiyorsun? Yani maddenin yaratılmamış ve ezeli olduğunu kabul edebiliyorsun. Ama iş Allah'a gelince madde hakkında kabul edebildiğin durumu Allah hakkında kabul edemiyorsun. Yani sana göre her nasılsa madde ezeli olabiliyor ama Allah ezeli olamıyor. O zaman sen maddenin ezeliyetine iman et, ben de Allah'ın ezeliyetine iman edeyim. Sonuçta ikimiz de ezeliyet kavramına inanıyoruz. Aramızdaki tek fark şu, sen ezeli olamayacak maddeye ezeliyet veriyorsun. Ben ise ezeliyet zatının sıfatı olan Allah'a ezeliyet veriyorum. Burada şu noktayı izah etmek istiyorum. Acaba ateistler niçin maddeye ezeli demek zorunda? Onlarla bu konudaki münazaramızın belirttiğimiz şekilde geçeceğini nereden biliyoruz? Yani biz onlara maddeyi kim yarattı diyeceğiz. Onlar da madde yaratılmadı, madde ezelidir, İlk başlangıçta madde zaten vardı diyecekler. Münazaranın bu şekilde geçeceğinden nasıl bu kadar eminiz? Eminiz çünkü ateistler maddenin ezeliyetine inanmak zorundadırlar. Allah'ı inkar edebilmek için maddeye ezeliyeti vermek ve madde yaratılmamıştır, kendi kendine vücut sahibidir demek zorundadırlar. Zira bir şey ezeli değilse sonradan var olmuştur. Sonradan var olan şey ise bir yaratıcıya muhtaçtır. O şeyin yokluğunu varlığını tercih edecek ve yoktan var edecek bir yaratıcıya. Eğer maddenin ezeliyeti kabul edilmezse sonradan yaratıldığına hükmedilecektir. Bu ise bir yaratıcıyı yani Allah'ı kabule mecbur bırakacaktır. Bu sebeple ateistler Allah'ı inkar edebilmek için maddeye ezeliyeti vermektedirler. Bu meseleyi şu misalle daha iyi kavrayabiliriz. Elimize kalem alıp bir kağıda A harfi yazdığımızı farz edelim.
Yazdığımız bu A harfi sonradan var olmuştur. Birkaç dakika önce yoktu. Şimdi ise var. Yani ezeli değildir. Sonradan olmuştur. O halde onu yazan bir katip olmalıdır. Katip A harfinin varlığını yokluğuna tercih etmiş ve iradesiyle A harfini yazmıştır. Katip olmadan A harfinin varlık alemine çıkması mümkün değildir. A harfinin varlığı bir katibin varlığını mecburi kılar. Eğer siz A harfinin katibini inkar etmek istiyorsanız iki şeyden birini yapmalısınız. Birinci yol, A harfinin kendisini inkar etmeli ve A harfi diye bir şey yok demelisiniz. Zira harfi inkar ettiğinizde katibi de inkar edebilir ve şöyle diyebilirsiniz. A harfi yok ki onu yazmış olan bir katibe ihtiyaç olsun. Eseri inkar ettiğinizde eseri yapanı da kolayca inkar edebilirsiniz. İşte şu misalde olduğu gibi Allah'ı inkar etmenin birinci yolu şu kainatı inkar etmek ve her şeyin hayal olduğunu kabul etmektir. Eğer kainat yoksa bu kainatı kim yarattı diye bir soru sorulamaz. Olmayan bir şeyin ustası aranmaz. Kainat nasıl inkar edilebilir demeyin. Zira felsefecilerin sofestai denilen kısmı bunu yapmış ve kainatı inkar ederek her şeyin hatta kendilerinin dahi hayal olduklarını kabul etmişler. Kainatı inkar ettiklerinden dolayı da bu kainatı kim yarattı sorusuna muhatap olmamışlar. Yani onlara şu dünyayı gösterip bu dünyayı kim yarattı diye sorsanız size şöyle derler. Ne sen varsın, ne ben, ne de bu dünya. Biz yokuz. Dolayısıyla kim yarattı diye bir şey sorulamaz. Eğer sofistailerin yaptığını yapmaz ve kainatı inkar edemezseniz Allah'ı inkar edebilmek için geriye tek bir yol kalır. O da maddenin ezeli olduğudur. Zira madde ezelden beri varsa o zaman bir yaratıcıya ihtiyaç duymaz. Bu durumda da maddeyi kim yarattı diye bir soru sorulamaz. Eğer maddeye ezeliyet verilmezse sonradan yaratıldığı kabul edilmek zorundadır. Sonradan yaratıldığı kabul edildiğinde de maddeyi yaratan kimdir sorusu sorulacaktır. Zira bir şey sonradan yaratılmışsa onun muhakkak yaratıcısı olmalıdır. İşte bu sebepten dolayı ateistler maddeye ezeliyet vermiştir. Yani Allah'ın ezeliyetini akıllarına sığıştıramayanlar maddenin ezeliyetini kabul etmek zorunda kalmıştır. Anlattığımız bu sebepten dolayı siz hiç korkmadan size Allah'ı kim yarattı sorusunu soran ateiste peki maddeyi kim yarattı sorusunu sorun. Merak etmeyin, o hemen atlayacak ve madde yaratılmamıştır, ezelidir, başlangıcı yoktur diyecek ve demek zorundadır. Bu durumda siz de ona şöyle deyin. Demek sen ezeliyet ve yaratılmamışlık diye bir kavrama inanıyorsun. Hatta bu kavramı ezeliyeti mümkün olmayan maddeye kolayca veriyorsun. Senin madde hakkında söylediğin her şeyi Ben de Allah hakkında söylüyorum. Ezeliyeti kabul etmekte ikimizin bir farkı yok. Tek fark, sen bu sıfatı maddeye veriyorsun, ben ise yegane sahibi olan Allah'a. Sen önce maddenin ezeliyetini izah et, sonra gel ben sana Allah'ın ezeliyetini izah edeceğim. Allah'ı kim yarattı sorusunun cevabını misaller ile vereceğiz. Misaller derin hakikatlere ulaşmada bir basamak ve hakikatleri kavramada etkili bir yoldur. Misaller anlaşıldığında sorunun cevabı da kolayca anlaşılacaktır. Birinci misal. Şimdi uzun bir tren düşünüyoruz. Birisi soruyor. Bu en arkadaki vagonu kim çekiyor? Onun önündeki vagon çekiyor. Peki o vagonu kim çekiyor? Onu da önündeki vagon çekiyor. Sorular devam ede ede nihayet ilk vagona sıra geliyor. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki bu vagonu kim çekiyor? Onu bu lokomotif çekiyor. Peki bu lokomotifi kim çekiyor? Bu lokomotifi kimse çekmiyor. O kendisi hareket ediyor. Lokomotif hakkındaki bu izahımızdan sonra soru sahibi hala onu çeken bir şeyi arıyor ve tekrar soruyor. Dediğini anladım ama bu lokomotifi kim çekiyor? Biz de diyoruz ki sen lokomotifin ne demek olduğunu bilmiyor ve onu vagon ile karıştırıyorsun. Vagon hakkında sorabileceğin ve sorduğunda cevap alabileceğin bir soruyu lokomotif hakkında da sorabileceğini zannediyorsun. Ama hal böyle değil. Çünkü lokomotif çekilmez. O başkasını çeker. Biz bu detaylı açıklamayı yaptıktan sonra soru sahibi şöyle diyor. Tamam, hepsini anladım ama bu lokomotifi kim çekiyor? Siz olsaydınız bu kişiye bütün bunlardan sonra ne derdiniz? Aynen bu misalde olduğu gibi. Soru sahibi diyor ki haşa, Allah'ı kim yarattı? Allah yaratılmamıştır. Allah bu yaratılanları yaratandır ve onun hakkında böyle bir soru sorulamaz. Bu cevabımızdan sonra soru sahibi şöyle diyor. Tamam, anladım. Ama Allah'ı kim yarattı? Biz yine cevap veriyoruz. Allah deyince her şeyi yaratan, kendisi ise yaratılmayan bir zat aklımıza gelir. Bir hata yapıyorsun ve yaratılanlar hakkında sorabileceğin bir soruyu Allah hakkında da soruyorsun. Böyle bir soru Allah hakkında sorulamaz. Allah'ı haşa onun yarattığı mahlukata benzetiyor ve mahlukat hakkında sorabileceğin ve sorduğunda cevap alabileceğin bir soruyu Allah hakkında da soruyorsun. Bu soruyu sorma sebebin Allah hakkındaki yanlış kabulündür. Senin ilk yapman gereken şey Allah hakkındaki bu yanlış kabulünü düzeltmendir. Eğer Allah dediğinde kimi kastettiğini bilseydin böyle bir soruyu sormazdın. Senin Allah hakkındaki bu sorun ya inadındandır ya da Allah'ı tanımadığındandır. İkinci misal. Soru sahibi bir kelimeyi gösterip soruyor. Akılsızlık kelimesi hangi kelimeden türemiştir? Biz cevap veriyoruz. Akılsız kelimesinden türemiştir. Peki akılsız kelimesi hangi kelimeden türemiştir? Akıl kelimesinden türemiştir. Peki Akıl kelimesi hangi kelimeden türemiştir? Biz şöyle cevap veriyoruz. Akıl kelimesi hiçbir kelimeden türememiştir. Bu kelime köktür. Soru sahibi tekrar soruyor. Ama nasıl türememiş? O da türemeli. Onun da türediği bir kelime olmalı. Biz şöyle cevap veriyoruz. Kök halinde olan kelimelere basit kelime denir. Bu kelimeler hiçbir kelimeden türememiştir. Kök halindeki kelimelere yapım ekleri eklenerek meydana gelen yeni kelimelere ise türemiş kelimeler denir. Akılsız kelimesi akıl kelimesinden türemiştir. Ama akıl kelimesi türemiş değildir. Köktür. Kök olduğu için de ona başka bir kök aranmaz. Aradaki bu farklı isimlendirme bile iki kelime türünün aynı olmadığını gösterirken sen kök kelimeyi türemiş kelime gibi kabul ediyor ve türemiş kelimeler hakkında sorabileceğin bir soruyu kök kelime hakkında soruyorsun. Aynen bu misal gibi. Şu kainattaki her bir varlık da bir kelimedir. Kuştan tutun balıklara kadar, sivrisinekten tutun gezegenlere kadar her bir mahluk şu kainat kitabında yazılmış kelimeler hükmündedir. Bu kelimelerin hepsi türemiştir. Allahu Teala'nın kudreti ile türemişler ve vücut bulmuşlardır. Türemiş kelimeler hükmündeki bu varlıklar hakkında bu neyden türedi, şu neyden türedi gibi sorular sorabiliriz. Ancak bütün bu kelimelerin yaratıcısı olan Allah hakkında haşa Allah neyden türedi diyemeyiz. Eğer dersek yaratılan varlıklarla onların yaratıcısını karıştırmış ve yaratıcıyı yaratılana benzeterek büyük bir hata yapmış oluruz. Üçüncü misal. Arka arkaya dayanmış sandalyeler zincirini düşünüyoruz. Sandalyelerin arka ayakları olmadığı için her sandalye arkasındaki sandalyeye dayanarak ayakta durabiliyor. Eğer dayandığı sandalye çekilse dayanan sandalye hemen düşecek ve ayakta duramayacak. En son sandalye ise hiçbir sandalyeye dayanmıyor ve kendi ayakları üzerinde duruyor. Şimdi birisi öndeki sandalyeyi gösterip soruyor. Bu sandalyeyi ne tutuyor? Arkasındaki şu sandalye tutuyor. Peki o sandalyeyi ne tutuyor? Onu da arkasındaki sandalye tutuyor. Soru sahibi her sandalye hakkında aynı soruyu soruyor. Biz de aynı cevabı vere vere nihayet en arkadaki sandalyeye geliyoruz. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki bu en arkadaki sandalyeyi ne tutuyor? Onu hiçbir sandalye tutmuyor. O kendi kendine ayakta duruyor. Soru sahibi şöyle diyor. Tamam, anladım ama bu sandalyeyi ne tutuyor? Bunu anlamadım. Biz yine cevap veriyoruz. Bu sandalyeyi tutan başka bir sandalye yok. Bu sandalye kendi ayakları üzerinde duruyor. Yani bu sandalye için dayandığı başka bir sandalyeyi aramana gerek yok. Çünkü bu sandalye diğer sandalyeler gibi ayaksız değil. Bunun arka ayakları var ve bu ayaklar üzerinde kendi kendine duruyor. Diğer sandalyelerin arka ayakları olmadığı için onlar hakkında bu sandalyeyi kim tutuyor diyerek soru sorabilir ve sorumuza bir cevap bulabiliriz. Ama bu soruyu en arkadaki sandalye için soramayız. Çünkü onun kendi ayakları var ve ayakta durabilmek için harici bir sebebe muhtaç değil. İşte aynen bu misalde olduğu gibi. Soru sahibi diyor ki, haşa, Allah'ı kim yarattı? Biz de cevap veriyoruz. Allah yaratılmamıştır. Her varlık Allah'a dayanır ve Allah'ın kendisini ayakta tutması ile varlık aleminde kalabilir. Allah ise hiçbir şeye dayanmaz. Varlığı hiçbir şeye bağlı değildir. Bizatihi kendi kendine vardır. Bu cevabı dinleyen soru sahibi şöyle diyor. Tamam, anladım. Hem de çok güzel anladım. Ama anlamadığım bir şey var. O da şu. Allah'ı kim yarattı? Biz yine cevap veriyoruz. Eğer verdiğimiz cevabı anlasaydın aynı soruyu bir daha sormazdın. Şimdi sana bir daha anlatayım. Allah ile mahlukat arasındaki fark şudur. Varlıklar yaratılmaları ve yaşamaları için Allah'a muhtaçtırlar. Hepsi Allah'a dayanır. Ama Allah hiçbir şeye muhtaç değildir ve hiçbir sebebe dayanmaz. Allah dediğimizde kabul ettiğimiz zat her şeyi yaratan, kendisi ise yaratılmayan zattır. Senin sorunun şu: sen yaratan ile yaratılanı karıştırıyorsun ve yaratılana ait olan sıfatla yaratanı vasfetmeye çalışıyorsun. Bu yaptığın büyük bir hatadır. Bu kadar izah yaptıktan sonra soru sahibi şöyle dese: çok güzel anladım ama anlayamadığım bir şey var. Allah'ı kim yarattı? Ne desek diyelim hepsi boştur. Çünkü Allah'ı yaratılan varlıklara kıyas ediyor ve varlıklara ait bir sıfatla Allah'ı vasfediyor. Bu yanlışından dönmediği ve Allah'ı varlıklara kıyas etme hatasından vazgeçmediği müddetçe anlattıklarımızın hepsi boştur. Onun yapması gereken şey yanlış çalışan mantığını bir kenara koymak ve Allah'ı isim ve sıfatlarıyla kabul etmektir. Dördüncü misal. İmama uyarak namaz kılan bir cemaat düşünüyoruz. Soru sahibi cemaati gösterip soruyor. Bu cemaat kime uymuş? Biz cevap veriyoruz. İmama uymuş. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki imam kime uymuş? Biz cevap veriyoruz. İmam kimseye uymuyor. Zaten kimseye uymadığı ve cemaat kendisine uyduğu için imam denmiş. Eğer o da birisine uysaydı ona imam değil cemaat derdik. Soru sahibi şöyle diyor. Tamam, dediğini anladım ama imam kime uyuyor? Bunu hala anlamadım. Biz yine cevap veriyoruz. İki tane kavram var. Biri cemaat, diğeri imam. Cemaat namazda imama uyan topluluktur. Cemaat ismini imama uydukları için alırlar. İmam ise cemaatin kendisine uyduğu ve cemaate namaz kıldıran kişidir. O da imam ünvanını kimseye uymadığı, bilakis cemaatin kendisine uyması sebebiyle alır. Yani biz iki farklı kavramdan bahsediyoruz. Birisi imam, diğeri cemaat. İmam kimseye uymayan ve cemaatin kendisine uyduğu kişidir. Cemaat ise imama uyan topluluktur. Sen bir hata yapıyor ve imamla cemaati karıştırıyorsun. Cemaat için sorulabilecek bir soruyu imam hakkında soruyor, bu sorunla da büyük bir hata yapıyorsun. Aynen bu misalde olduğu gibi. Soru sahibi soruyor, haşa. Allah'ı kim yarattı? Biz cevap veriyoruz. Allah yaratılmamıştır. Allah'ı mahlukatla karıştırma. Mahlukat Allah'a tabidir. Onun kudretiyle vücut bulurlar ve ona bağlıdırlar. Allah ise hiçbir varlığa tabi ve bağlı değildir. Zaten bağlı olmadığı için Allah ismini almıştır. Eğer varlığı başka bir varlığa muhtaç olsaydı ona Allah denmez, başka bir şey denirdi. Sen bence şunu yapmalısın. Allah dediğinde kimi kastediyorsun?
Kastettiğin zatın isim ve sıfatları nelerdir? Önce bunu öğrenmelisin. Şimdi bu kadar izah yaptıktan sonra soru sahibi şöyle dese, ama ben illaki onu kim yarattı sorusunun cevabını istiyorum. Bana birisini göstermelisin. Bu durumda ona cevabımız şöyle olur. Nasıl ki imam kime uyuyor sorusunun cevabı imamın kimseye uymadığıdır. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. Yani Allah'ın yaratılmadığını söylüyor ve sorunun mantıksızlığına vurgu yapıyoruz. Ama sen hala misalden yola çıkarsak imam kime uyuyor diyorsun. Sen imamın uyduğu birisini bize gösterebilir misin? Elbette gösteremezsin. Çünkü yoktur. Biz de sana Allah'ı yaratan bir zatı gösteremeyiz. Çünkü yoktur. Bu yoku kabul etmekten başka çaren de yoktur. Beşinci misal. Bir onbaşı düşünüyoruz. Soru sahibi soruyor. Bu onbaşı kimden emir alıyor? Yüzbaşıdan emir alıyor. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki yüzbaşı kimden emir alıyor? O da binbaşından emir alıyor. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki binbaşı kimden emir alıyor? O da albaydan emir alıyor. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki albay kimden emir alıyor? O da generalden emir alıyor. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki general kimden emir alıyor? O da padişahtan emir alıyor. Soru sahibi tekrar soruyor. Peki padişah kimden emir alıyor? Biz şöyle cevap veriyoruz. Padişah kimseden emir almıyor. Padişah deyince halkına emir verebilen ancak kimseden emir almayan zatı kabul ederiz. Emir alana padişah denmez. Belki onbaşı, belki yüzbaşı, belki de başka bir şey denir ama padişah denmez. Padişah o zattır ki dilediğine emir verir ama kimse ona emir veremez. Sen padişahı bu vasfıyla kabul edip padişah kimden emir alıyor sorundan vazgeçmelisin. Eğer vazgeçmiyorsan bil ki sen padişah dediğinde bir padişahtan bahsetmiyor ve bir padişahı kabul etmiyorsun. Sen belki bir onbaşıya padişah ismini takmış ve padişahı ona benzetmişsin. Sorunu da bu yanlış benzetme sebebiyle soruyorsun. Bundan dolayı da padişaha emir veren yoktur cevabını kabul etmiyorsun. Buradaki sorun senin yanlış padişah kabulünde ve padişahı tanımamandadır. Çözüm de padişahı doğru tanımanda ve padişah denildiğinde kimden bahsedildiğini öğrenmendedir. İşte bu kadar basittir. Aynen bu misalde olduğu gibi. Soru sahibi soruyor, haşa, Allah'ı kim yarattı? Biz de cevap veriyoruz. Sultanı ezel ve ebed olan Allahu Teala'yı kimse yaratmamıştır. Bilakis her şeyi yaratan O'dur. Zaten Allah ismi yaratılmayan zata verilen isimdir. Yaratılana Allah denmez. Madem ona Allah denmiş, o halde yaratılmamış, ezelidir ve ebedidir. Allah için bir yaratıcı aramak ancak kişinin cehaletinden ve inadındandır. Hem soru sahibine şunu da sormak istiyoruz. Kainattaki hangi eşyayı bu bundan, Bu bundan, bu bundan diyerek izah edebiliriz. Mesela şöyle sorulsa, biz neyin üzerinde duruyoruz? Ayaklarımız üzerinde duruyoruz. Yine sorulsa, peki ayaklarımız neyin üzerinde duruyor? Zeminin üzerinde duruyor. Artık zemin gibi bir dayanak bulduktan sonra bir daha aynı soruyu sormaya gerek var mıdır? Ve eğer sorulsa ve denilse, peki zemin neyin üzerinde duruyor? Buna ne cevap verilecek? Hadi bir cevap verildi diyelim. O neyin üzerinde, o neyin üzerinde diyerek kaç basamak daha ilerlenir? Bu saçmalamaktan başka bir şey değildir. Ya da başka bir varlığı ele alalım. Mesela yağmura bakalım. Şöyle sorulsa, yağmur neyden oluyor? Buluttan oluyor. Sonra tekrar sorulsa, peki bulut neyden oluyor? İşte denizlerin dalgalarında şunlar açığa çıkar, havada şöyle birleşir, şöyle olur, böyle olur. Sonra soru sahibi tekrar sorsa, peki o denizlerden yükselen ve havada bulunan şeyler neyden oluyor? Artık bu sorunun bir mantığı var mıdır? Elbette yoktur. Zira bulutun oluşumu izah edildikten sonra mesele bitmiştir. Hadi faraza soruldu ve buna da bir cevap verildi kabul edelim. Peki bundan, bu bundan, bu bundan diyerek kaç basamak daha ilerlenir? Şunu bilmeliyiz ki bir şeyi kabul ettiğinde onu bütün hakikatleriyle kabul edersin. Mesela geceyi kabul ettiğinde karanlığını da kabul edersin. Yok, geceyi aydın olarak kabul ediyorsan bil ki senin kabul ettiğin gece gece değildir, gündüzdür. Ya da balığı kabul ettiğinde yüzmesiyle birlikte kabul edersin. Yok, balığı uçuyor kabul ediyorsan bil ki senin kabul ettiğin balık balık değil kuştur. Sözün özü şudur. Daha şu gözümüz önündeki eşyanın varlığını bile bu bundan bu bundan diyerek izah edemezken nasıl oluyor da milyonlarca senelik bir alemi bu bundan bu bundan diyerek izah ediyor ve ta Allah'a kadar gelerek ona bir yaratıcı arıyoruz? Bu nasıl bir akıldır? Aklı olan herkes buna şaşar.